Allah'ım, bir yaprak gibi rüzgarda titreyen şu ömrümüzü dalından koparmadan hayrınla ve nurunla besle. Dünya dertleriyle ağırlaşan şu gövdemizi senden başka hiç kimseye yük etme. Yüzümüz olmasa da ne ellerimizi sana açmaktan ne de dilimizle senin adını anmaktan vazgeçmedik biz. Eksiklerimizi de hatalarımızı da insan yanımıza ver. Düşersek elimizden, unutursak da yüreğimizden tut kaldır bizi. Şu yalan dünyanın sahteliklerine karşı bize dayanma gücü ver. Ve eğdirme boynumuzu senden başkasına. Şükrümüzü de sabrımızı da daim eyle. Biz en sevdiğin kulun duasıyla sesleniyoruz sana. Sen affetmeyi ve bağışlamayı seversin. Beni de affet ya Rabbi.